Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. <clears throat> Az önce Pizza Hut'un ya da Pizza Hut artık neyse onun sitesini geziyorum. Çok güzel olmuş, yenilenmiş. Şöyle bir butonla karşılaştım. Belki siz de görüp karşılaşmışsınızdır. Peki bu buton nasıl yapılıyor? Bazılarınız belki hala bunu JavaScript ile jQuery ile yapmaya çalışıyor ama bu aslında CSS'de yapılan çok kolay bir buton. Bunun da türevleri var. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı, sağdan veya soldan sağa gibi. Eğer bunu hala JavaScript ya da jQuery ile yapmaya çalışıyorsanız siz yapmayın diye bunun CSS'in nasıl yapılacağını kısaca anlatmak istiyorum size arkadaşlar. Bunun için CodePen kullanacağım ben. Online editör direkt daha kolay, pratik. CSS değil de ama daha hızlı yazabilmek için SCSS kullanalım. Şimdi hemen kolay bir şekilde önce bir A etiketi oluşturdum. Diyorum ki arkadaşlar satın al. Bunu hemen biraz düzenleyelim arkadaşlar. Bir arka plan rengi verelim. Örneğin şu renk olsun. Arka plan rengimiz bu renk. Yazımızın rengi beyaz olsun. Yazımız kalın olsun. 14 piksel olsun. 30 piksel line height'i satır yüksekliği olsun ve Arial olsun. Tabi bu arada display block olsun. Blok seviyesinden bir eleman olsun ki yaptığımız işe yarasın. Yazımızı ortalayalım. Altındaki çizgisini kaldıralım. Ve genişliğini 100 piksel olarak ayarlayalım. Yüksekliğini de 30 piksel olarak ayarlayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi ben A etiketimin before'una, before seçicimde content ile herhangi bir şey yazdırabiliyorum. Ama benim, bakın burada test geldi zaten. Benim istediğim data hover'da ben ne yazıyorsam onu göstersin. Mesela 135 TL mi yazdım? Test yerine 135 TL yazsın. Yani data hover'ın değerini yazdırmam lazım. Bunun için attribute fonksiyonu var CSS'te. Bunu kullanacağım. İçerisinde data hover dediğim zaman gördüğünüz gibi yazıldı. Bunu data hover değil de title yemiş olsaydım, burada da title diye belirttiğimde onun değeri gelecekti arkadaşlar. Bir şey fark etmiyor açıkçası. Ama biz data hover diyelim. 135 TL olsun. Data hover. Şimdi tabii bunun görünümünü biraz güzelleştirelim. Öncelikle absolute verip bir bağımsız bir nesne yapalım. Top 0 left 0 diyelim. Genişliğini %100 yapalım. Arka planını 0 0 yapalım. Yüksekliğini ise 30 piksel yapalım. Şimdi tabii ki gördüğünüz gibi bu benim A etiketimin dışına taştı. Bunun sebebi burada eğer absolute kullanmışsam <laughs> buna da relative vermem gerekir ki nesnemin içerisinde absolute olsun, konumlansın, dışına çıkamasın. Tamam, şu an 135 TL'yi görüyorum. Ama bunu şu an görmek istemiyorum. O yüzden bunun aslında top değerini 30 piksel yapıp aşağıda kaldırtmak istiyorum. Ve bunu zaten yüksekliği 30 piksel olduğundan overflow hidden dediğimde Taşanlar gizlendiği için o aşağıda kaldı, gözükmüyor. Şimdi ben ne yapacağım? Bunun üzerine hover olduğunda before'u top değerini sıfıra eşitleyeceğim. Yani buraya hover dediğimde bunun before'un ne olmasını istiyorum? Top değerinin sıfır olmasını istiyorum arkadaşlar. Deniyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde geldi. Ama tabii biz bunu efektif istediğimiz için ne yapacağız arkadaşlar? Şuraya bir transition ekleyeceğim. Ne kadar zamanda efekt gerçekleşsin? 350 milisaniyede hangi değere? Top değerine gerçekleşsin diyorum. Ve şu an denedim arkadaşlar. Başarıyla sonuçlandı. Ama örneğimizde biraz daha farklı. A etiketi yukarıya kalkarken before onun aşağıdan yukarıya doğru çıkıyor. Bunu nasıl yapacağım peki arkadaşlar? Bunu bir div içine alıp yapmam gerekiyor. Div'imin class'ı buton olsun. Bu CSS kodlarımızı da buton içerisine alıyorum artık. Butonda yükseklik belirteceğim 30 piksel, taşanları gizleyeceğim. Dolayısıyla buradaki overflow'a gerek kalmadı arkadaşlar. Şu an bakıyorum, herhangi bir sıkıntım yok hala. Şimdi hover olduğunda artık before'umu ellemeyeceğim. Dolayısıyla burada transition'a gerek yok. Ben hover olduğunda yapmam gereken şey A'daki top değerini eksi 30 çıkartmak. Eksi 30'a çıkartmak. Top eksi 30 dediğimde zaten göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle bir işlem oluyor. Yani overflow hidden kaldırıp baktığımda gördüğünüz gibi 30 piksel yukarıya çıktığı için direkt aşağıdaki yukarıya geliyor. Ama bunun efektif olmasını istediğim için position A etiketime az önceki transition'ı uyguluyorum. Yine top özelliğine top. Bakın olmadı. Neden? Çünkü buradaki top özelliğine transition uyguluyorum ama standartta başlangıçta da bir değer olması gerekiyor bunun. Bunu sıfır yapıyorum arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi çok efektif bir şekilde geçişi sağladık. Tabi biraz daha hızlı olması lazım ki daha dinamik dursun. Evet arkadaşlar, buradaki örneğimizdekinin aynısını biz de gerçekleştirmiş olduk. Şimdi bu aşağıdan yukarıyaydı. Yukarıdan aşağıya, sağdan sola ve soldan sağa yapalım. Bu neydi arkadaşlar? Yukarıdan aşağıya. Burada da aşağıdan yukarıya olsun. Bir diğeri sağdan sola, bir diğeri soldan sağa. Bu arada butona display inline block verelim ki içerisindekinin genişliği yüksekliği neyse o alsın. Onun değerini alsın. Şimdi şu an hepsi aşağıdan şey yukarıdan yukarıdan aşağıdan yukarıya, pardon. Aşağıdan yukarıya. Evet. <laughs> Standardı buydu. Aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya. Şimdi yukarıdan aşağı yapacağım. Yani hover top diye adlandıralım. Sağdan sola hover right diye adlandıralım. İkinci bir class atıyorum. Soldan sağa hover left diyorum arkadaşlar. Şimdi ilk başta hover top yapalım. Yukarıdan aşağıya inmesi için arkadaşlar öncelikle A etiketimin hover olduğundaki değeri eksi 30 piksel değil 30 piksel olması gerekir. Ve A'nın before'unun da şurada gördüğünüz gibi nerede o? Top 30 piksel değil, top eksi 30 piksel olması gerekir. Şimdi artık bakın yukarıdan aşağıya, yukarıdan aşağıya, yukarıdan aşağıya, burada aşağıdan yukarıya. Şimdi sağdan sola yapalım arkadaşlar. Yani hover right. Ne olması lazım? Sağdan sola kayması lazım. Dolayısıyla A'mın değerinin hover olduğunda top değeri yine 0 kalacak. Ama left değerinin eksi 100 piksel olması gerekiyor. Before'umun ise arkadaşlar topta 0, right'ta eksi 100 olması gerekiyor ki sağ tarafta kalsın. Eksi 100 piksel. Aynen öyle. Ama left'te değil, pardon. <laughs> Pardon, right'te değil, left'te 100 piksel olması gerekiyor ki sağ tarafa geçsin arkadaşlar. Şimdi böyle bir durumda gördüğünüz gibi aslında sağdan sola geçti. Sadece yapmamız gereken şurada biz sadece top özelliği için yapmıştık. 350 ms'de left özelliği için yapıyoruz arkadaşlar. Ve baktığımızda left değerinin tabii ki bir de nedir arkadaşlar? Bir başlangıç değeri olmak zorundaydı. Left 0 diyorum o yüzden. Şu an gördüğünüz gibi başarılı. Dilerseniz bu left 0'ı hover right'a da verebiliriz. Fark etmez.
Pardon, şurada A'ya vereceğiz tabi, A'nın kendisini hover right'taki. Sağdan sola kaydı. Şimdi soldan sağa yapalım arkadaşlar. Hover left diyeceğim yani. Bunun tam tersi arkadaşlar. Öncelikle tabii ki left'imi 0 yapıyorum. A hover olduğunda sağ tarafa kayması için left'imin 100 olması gerekiyor. Before'umun ise sol tarafta kalması için top'unun 0, left'inin eksi 100 piksel olması gerekiyor. Hover left doğru mudur? Doğrudur. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Bu soldan sağa neden böyle oldu? Hover left. Çünkü şurada bir şey atlamışız. Ops. Şurada tabii ki A'nın hover'ının top'unu 0 yapmazsak yukarılara uçar gider. Bakın soldan sağa, sağdan sola, yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya. Bu şekilde CSS'de çok kolay örnekler yapabiliyoruz arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.